Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi Bitlis Seçim Komisyonu Merkez Eş Başkan adayları Enver Barin'in daha önce 5 yıl tutuklu kaldığı dosyada ceza verildiği, cezanın Yargıtay'a gönderildiğini ve bunun üzerine Barin'in kendi talebiyle adaylıktan çekildiğini açıkladı. Komisyon, Barin'in kontenjan listesinden seçimlere gireceğini belirterek yeni eş başkan adayının Faruk İşlek olduğunu açıkladı. Konuya dair yapılan açıklamada Barin'e verilen cezaya ilişkin temyiz başvurusunda bulunulduğu ve Yargıtay 3. Ceza Dairesi tarafından dosyanın inceleneceği belirtildi. Açıklamada belediye eşbaşkan adayımız Sayın Enver Barin, temyiz incelemesi yapılacak olan dava dosyası ile ilgili gelecekte yaşanılabilecek hukuksal sorunların önünü almak için kendi talebiyle eş başkanlık adaylığından çekilme kararı almıştır. Sayın Enver Barin, partimizin listesinden kontenjan adayı olarak yer alıp mücadelesine inançla ve aynı ekip ruhuyla devam edecektir denildi. Faruk İşlek'in yeni aday olarak belirlendiği aktarılan açıklamada şunlar belirtildi. Siyasi faaliyetleri de gerekçe gösterilerek haksız ve hukuka aykırı şekilde cezalandırılan ve bunun sonucu olarak özgürlükleri ve siyaset yapma hakları ellerinden alınan arkadaşlarımıza karşı yürütülen bu menfi politikalara karşı alternatifsiz değiliz. Sayın Enver Barin ve Sayın Faruk İşlek arkadaşlarımız ile çalışmalarımızı aksatmadan sürdürerek Bitlis halkının iradesinin en doğru şekilde sandıklara yansıması için hiçbir çabadan vazgeçmeyeceğimizin sözünü veriyoruz denildi.